Kilit isimlerinden bir tanesi de Kerem Aktürkoğlu ve Kerem Demirbay'dı aslında. Kerem Demirbay'ın kilit isim olması noktasında şu yüzden söylüyorum bunu. Biraz önceki performanslarında beklentinin altında kalmıştı ama Samsunspor maçında gerçekten görevini tam anlamıyla yerine getirdi ve taraftarlardan da ciddi bir şekilde alkış da aldı. Kerem Demirbay da sonrasında taraftarları alkışladı. Kerem Aktürkoğlu'nun da maçı çözmesi ve gerçekten eski performansını dönmesi biraz daha belki Galatasaray'ı rahatlatıyor diyebiliriz ama bu noktada da hem Sacha Boey'un hem Nelsson'un belki de Kerem Aktürkoğlu'nun sözleşme noktasında bazı beklentileri var. Tabii ki çok kaliteli isimler katıldı ve maaş dengesi, işte motivasyon açısından çok önemli. Yerli futbolcumuz olan Kerem Aktürkoğlu'nun da bu noktada zaten zaman zaman ismi geçiyor ama siz neler söylersiniz? Böyle bir sözleşme iyileştirme noktasında Galatasaray'ın girişimleri
Yani olmak zorunda kalacak gibi gözüküyor. Çünkü çok ciddi anlamda yerli oyuncularla yabancı oyuncular arasında kur farkını da getirdi etkiyle birlikte maaş skalasında farklılık var. Siz Kerem Aktürkoğlu'na 2 kat bir zam yaptınız zaten. Evet, yapıldı. Fakat halen daha yeni yapılan transferlerle birlikte oyuncunun aldığı para yabancıların aldığının 3'te 1'i noktasında kaldı. O yüzden de mutlaka böyle bir artış Kerem Aktürkoğlu'nda olacaktır. Ve Kerem'in gösterdiği performans da bunu hak eden bir performans bu arada. Yani Kerem şu ana kadar sezonu çok iyi başladı. Ve bu başlangıcın da bence en önemli sebebi Zaha'dır. Zaha'dır. Yani oyuncu geçtiğimiz sezon birçok yayında da biz bundan bahsetmiştik. Mevkisini garanti gördüğü için gösterdiği eforla her an mevkimi kaybedebilirim, arkada Zaha bekliyor endişesiyle, o Zaha'nın nefesini ensesinde hissetmesini verdiği etkiyle birlikte daha kontrollü oynuyor. Daha dikkatli ve kendisini daha iyi veren bir oyun oynuyor. O yüzden ben şu anda şunu söyleyebilirim. Muhtemelen Kerem Aktürkoğlu'na bu zam gelecek. Fakat oynanan oyunda ne değişir kısmında ise Kerem zaten zamı alsın ya da almasın fark etmez. Çok iyi bir oyun ortaya koyuyor. Kopenhag maçına geçeceğim. Kopenhag maçında da sevgili Ceren, ben Samsunspor maçında bazı oyuncuların değil, bütün oyuncuların kendisini Kopenhag maçına sakladığını da düşünüyorum. Nedir bu? Okan Hoca basın önünde demedi tabii ki bunu ama muhtemelen soyunma odasında şu ifadede bulundu. Oyunu ilk 45 dakikada bitirelim. İlk 45 dakikada bitirelim. 5. vitesten 1. vitese düşelim ve ikinci yarıda kontrollü bir şekilde maçı bitirip fiziksel kapasitemizi Kopenhag maçına saklayalım dediğini düşünüyorum.
Ve oyun da bunu götürdü zaten, gösterdi bize. İlk yarı 3-0. İkinci yarıda Okan Hoca'nın çok hızlı bir şekilde belki de heyecanlı yaklaşıp da yaptığı hamle oyunu bir anda 3-2'ye getirince tabii ki o efor biraz daha 70-80 dakikaya kadar gitmek zorunda kaldı. Ama bazı oyuncular yüz üstünden yüzünü bu karşılaşmada vermediler ve sakatlanmamak için, Kopenhag maçına sahada olmak için sanki biraz kendilerini sakındılar gibi gözüküyor sevgili Ceren.
Şimdi ekrana biraz isterseniz gazete küpürlerinden, manşetlerinden getirelim. Onun üzerinden gidelim. Evet. Kopenhag'la alakalı bir manşet var şu anda. Görevimiz Kopenhag. Zaten az önce de konuştuk. Bundan sonraki rotası Kopenhag. Siz de o maça da bazı isimlerin saklandığını, bazı enerjilerin saklandığını bahsetmiştiniz. Kopenhag'da nasıl bir maç Kopenhag maçında nasıl bir Galatasaray bekliyorsunuz? İlk maç kendi evinde ve alması gereken bir maç var. Neler söylersiniz bu maç hakkında?
Evet. Kopenhag karşılaşması şöyle zor olacak gibi gözüküyor. Karşısında Galatasaray'ın çok güçlü, fiziksel anlamda çok güçlü bir takım olacak sevgili Ceren. Yani bu fiziksel anlamda güçlü takımın olma sebebi de şu aslında. Muhtemeldir ki bu takım zaten çok uzun süredir sahaya çıkıyor. Oyuna baktığımız zaman da, yani Kopenhag'dan bahsediyorum. Fiziksel anlamda o Zalgiris Vilnius nasıl etki yaptıysa ya da Molde nasıl bir etki yaptıysa aynı etkiyi Kopenhag'da yapacak. Fiziksel olarak daha güçlü bir rakip olacak Galatasaray'ın karşısında. Bu bence zorlayacak gibi gözüküyor. Ve Galatasaray kadro kalitesiyle maçı kazanabilir ama mutlaka çok dikkatli olması gerekiyor. Yani rakip böyle yaban atılacak bir rakip değil. Şampiyonlar Ligi arenasında mücadele veriyorsunuz ve galibiyetine 2.8 milyon euroluk bir para kazanacaksınız. Ve buna ek olarak da bu gruptan eğer bir üst tura çıkmak istiyorsanız 2 Kopenhag maçından 6 puan almanız lazım. Bunun çok da kaçarı yok. Bu yüzden de mutlaka Galatasaray kazanan oyunu oynamak zorunda. İşte bu şöyle de bir tablo var. Samsunspor'la oynadığınız karşılaşmayı belki Türkiye'de 1 milyon insan izliyor ama Kopenhag'da oynayacağınız karşılaşmayı dünya genelinde 20-30 belki 50 milyon insan izleyecek. Oyuncular kendi vitrinleri açısından da bu karşılaşmaya çok daha ekstralarıyla, çok daha farklı motive olacakları için daha farklı bir Galatasaray oyunu göreceğimiz kesin gibi gözüküyor.
Bir izleyicimiz yazmış, forvetleri sakatmış doğru mu diye. Cem Yılmaz.
Şu an için bu bilgiye ben vakıf değilim ama kontrol edelim. Detayı aktaralım izleyenlere ki bugün saat 14'te de yine yayınımız var. Cornelius'un sakatlığı var mı yok mu kısmını saat 14'teki yayınımızda daha detaylı bir şekilde aktarabiliriz ama asıl sakatlıklarla boğuşan takım Manchester United. Yani öyle bir günlerden geçiyor ki keşke United şu anda Galatasaray'ın rakibi olsaydı, Kopenhag değil dercesine bir Manchester tablosu var karşımızda.
Hemen bir başka izleyicimizin yorumunu ekrana getirmiş olayım. Bu arada izleyicilerimize de hatırlatalım. Yayınımızı beğenerek daha fazla Galatasaraylı taraftara ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Galatasaray çok akıllı hamleler yaptı. Şampiyonlar Ligi kozuyla Ziyech, Zaha, Tete gibi oyuncuları aslında mevcutları tutsa ihtiyacı olmazdı ama bu hamleyle çok geniş oyuncu havuzu oluştu. Kaliteli demiş. Aslında bunların başında da belki Icardi'yi biz görmüyoruz ama Icardi belki de en büyük transferlerden bir tanesi. Çünkü geçen sezon attığı gol sayısına neredeyse yaklaştı bile diyebiliriz. Neler söylersiniz bu yorumla alakalı?
Yani Icardi ile zaten de mermiye kafa atmak denilen bir şey yaşandı. Mermiye kafa attı oyuncu. O yüzden de öyle bir adanmışlıkla oynuyor ki muhtemelen bu sezonda geçtiğimiz sezonun üstünde bir performans sergileyecek. Şu ana kadar ortalamaları da zaten geçtiğimiz sezonki skor ortalamalarının üstünde gidiyor. Bu yüzden de herhangi bir sakatlık, herhangi bir aksi bir durum olmadığı sürece ben Icardi'den bir gol krallığı açıkçası bekliyorum sevgili Ceren. Ve bugün işte izleyenlerimizin de katılımlarda işte yazdığı gibi aslında bir başka isim de bu Icardi'nin skora katkısını etkileyecek isim de Hakim olacak gibi gözüküyor. Yani Hakim'in ilk 11'e yerleşmesiyle birlikte evet Mertens zaten bu etkiyi de yapıyor ama Hakim Ziyech'le birlikte bunun üstüne daha da çıkmasını sağlayacak gibi gözüküyor Galatasaray. Çünkü öyle bir Hakim var ki insanlar bazen sorguluyorlar bu oyuncu nasıl bedavaya alınabildi diye. Galatasaray çok önemli bir iş yapmış gözüküyor bu tabloda ve oyunda kaldığı o 45 dakika içerisinde de gösterdiği etki Hakim'in ben bu takımda çok fazla asist yapacağım, çok fazla gol atacağım etkisi gibi gözüküyordu sevgili Ceren. Ceren yavaş yavaş